Depremin 4. günündeyiz. Maalesef vefat sayısı 13.000'e dayandı ve yine maalesef daha da artacak. Gününde bu kadar da yüksek sayılara çıkacağını hiç düşünmüyordum. Uluslararası bazı raporlarda tahmini sayı 30 binlere kadar çıkabilir diye de belirtmişler. Sayı diyoruz bunlara ama her biri ayrı bir hayat. Hepsi ayrı bir hikaye. Çok sinir bozucu maalesef. Çok sinirliyim bazı şeylere, bazı kişilere. Önlemler alınabilirdi. Bilim insanları, insanlar bas bas bağırdı yıllarca. Kimse takmadı onlara. Şimdi de takınca diyorlar ki şimdi siyasetin yeri değil. Aynen değil. Bu podcast'in konusu bu değil ama başlamadan önce de lütfen az veya çok demeyin, sağında solunda göreceğiniz fon hesabına bağışta bulunabilirsiniz. Bu bağışlar bize değil direkt olarak Ahbap hesaplarına gidiyor. 1 liranın bile anlamı çok büyük. Bizde bir an önce geçilmesi gereken bir sistem var. Bunun benzerleri bazı ülkelerde var. Amerika'da benzer bir şekilde var. Depremin ilk anında gördük ki ne devlet ne yardım kuruluşları, sivil kuruluşlar oraya bir an önce yetişemiyor. 100 bin saha personeli 3. günde ulaşabildi anca. 3. gün dediğinde artık her dakikanın önemli olduğu kritik saatler. Böyle durumlar için halkın biraz da olsa kendi kendine yetebilecek ekipleri olmasını gerektiğini düşünüyorum ben. Maalesef bu deprem için olmayacak artık ama ilerisi için en azından birçok hayat kurtarılabilir. İnsanlar zorunlu olarak askerliğe gidiyor. Belki orada olur, belki farklı bir şekilde olur. Bir yaşını geçmiş kişilere kendi şehirlerinde hayatlarını kısıtlamayacak bir şekilde mesela akşam saat 6'dan sonra zorunlu kurslar verilebilir bir süreliğine. Bu kursların amacı da afet durumlarında birlik olup bir an önce müdahale nasıl yapılabilir? Birçok şey aslında o kadar da zor değil bu arada. Basit bir kriko bile hayat kurtarabilir. Bir spiral aletiyle çok rahat bir insanı kurtarabilirsiniz. Hiltiyle çok rahat kurtarabilirsiniz. Bu eğitimin amacı da sağ kalan kişilerin hızlıca organize olup diğer insanlara yardım etmesini amaçlaması lazım en azından. Çünkü AFAD'ı beklediğimizde, AKUT'u beklediğimizde günler geçebiliyor. Bu konuda devlete baskı da yapmamız gerekiyor. Çok da zor değil. Bir ay içinde çok rahat öğretilir bu şeyler. Ve öyle her akşamınızı da almaz. Birkaç ders, sonrasında birkaç tatbikat çok hızlı bir şekilde öğretilir insanlara ve bu o kadar çok hayat kurtarabilir ki. Daha da şekillendirecek olursak her sokağın veya her mahallenin bir tane bu ekipleri organize edecek lideri olabilir. Bu liderin yönlendirmesiyle geriye kalan insanlar daha hızlı organize olabilir. Birçok afet için çeşit çeşit tatbikatlarla, eğitimlerle can kaybı sayısını çok aza indirebilirler bu sistemle. Filmlerde de görürsünüz, bak bazı filmlerde vardır. Amerika'da bir olay olduğunda hemen mahallelinin kendi bir organizasyon sistemi oluşturuluyor. Bizim de ona ihtiyacımız var. Yetkililere bu konularda baskı yapmamız gerekiyor ama takarlar mı bilmiyorum. Lütfen bağış yapın.